Korkmayın lan, Persli muhaberatçılar. Ben Naz'a komutan. Şehmuz buraya gel. Şunların başına geç. Konsolos, ajanları aldım. Sınırdan çıkar onları Naz'a. Emredersin konsolos. Çıkıyoruz. Dehoydu, hadi gidelim. Buldum onları. Neredeler? Uzaktalar. Hadi çabuk ol, yetişelim şunlara. Çabuk olun. Geçelim şu açık alanı. Gördün mü Azim? Kim ateş ediyor la? Nişancı var lan. Ulan Kanas'ta bin metreden adam vuran nişancı var mı bu bölgede? Vardı. Sungurların nişancısıydı ama geberdi gitti. Bu kimse dersine iyi çalışmış. Ne yapıyorsun? Medeneye gidiyorsun. Ne demek? Yerimiz belli oldu. Yer değiştirmek lazım. Hem oradan görünmüyorlar. Neden Lan boşuna ateş etmeyin lan. Şeytan mı tarıyorsunuz? Lan mevzilenin. bir şancı var ya hepimizi tek tek indirecek ha. Sen kimsin? Lan bu dila haini. Lan Şahin lan bu. Lan hani ölmüştü lan bu köpek? İlla'nın yanında kitle ne bağlantısı var bunların? Onlar ne fırıldak çeviriyorlar? Üstümüze geliyorlar. Lan. Orada ateş edin orada. İndirsin lan şunu. Olacak gibi değil lan. Geçide lan, geçide çabuk. Ya gebereceğiz burada. Çıkalım buradan. Ah. Şemuz, yardım edin. Ah. Açalım. Kaçmayın lan. Lan şerefsizler. Ulan. Hari gibi kıstırdı beni be. <laughs> Kimse kalmadı mı? Bir tek naza kaldı. Ne yapıyor lan bunlar? Ulan daha yıkacaklar lan başına. Hadi <laughs>